İyi günler sevgili oyun geliştiricileri. Bu video içerisinde terrain yani zemin nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. Evet pek sevgili arkadaşlar, terrain oluşturacağız. Terrain oluşturmak için hali hazırda herhangi bir sahneyi kullanabilirsiniz. Sıfırdan bir sahne açmanıza gerek yok. Onun için terrain'imi oluşturacağım ve birazcık ileri alacağım. Terrain oluşturabilmek için öncelikle modumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Peki şu anda hangi moddayız? Selection moddayız. Yani objeleri seçip manipüle edebileceğimiz moddayız. Modu değiştirmek için sol üste gidiyoruz ve burada birkaç seçeneğimiz var gördüğünüz gibi. Buradan Landscape'e basıyoruz. Landscape'e bastığımız zaman hali hazırda bir landscape'imiz olmadığı için bize böyle bir alan çıkartıyor. Buradaki yeşil alanlar arkadaşlar, yeşil kareler bir parçayı ifade ediyor. Burada 63'e 63 diyor. Yani burada 63'e 63'lük gördüğünüz gibi oldukça büyük bir şey oluşturdu. Bu içindeki karakterler 60'a 63'lük. Totalde 3, 6, 8, 8'e 8'lik gördüğünüz gibi. Bunları değiştirebilirsiniz. Mesela 7'ye 7 derseniz iç parçaların 7'ye 7 olduğunu, dışta da 8'e 8 olduğunu görebilirsiniz. Yani burada opsiyonlama size bağlı. Bu oldukça büyük olduğu için tabii ki küçülteceğim. Yani bu formda şu şekilde de yapabiliriz. İsterseniz bunun parçalarını da azaltabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunu yapalım bu şekilde. Burada yine birebir selection var. 2'ye 2 selection var gördüğünüz gibi. Birebir olsun. Ekstra materyal diyor. Materyali bir sonraki videoda özel olarak anlatacağım ve birkaç inceliğinden bahsedeceğim. Bunun böyle yerini ayarladıktan sonra create diyorsunuz. Create dedikten sonra landscape modda arkadaşlar direkt bizim bunu düzenleyebileceğimiz bir forma soktu. Gördüğünüz gibi materyal olmadığı için böyle gözüküyor. Dümdüz bir alan oluşturdu. Peki nedir bu landscape? Aslında bir plane'dir arkadaşlar. Yani aşağı inerseniz yukarısında bir şey olmadığını görürsünüz. Peki neden öyle? Aslında plane'leri biz çok sık kullanıyoruz oyun geliştirmede. Siz buradan yine shape'lerden plane seçerseniz üstünün var olduğunu fakat altının olmadığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun sebebi performans aslında tamamen. Çünkü hiçbir zaman teknik olarak düşündüğünüz zaman oyuncu bir terrain'in üzerine bulunduğu bir açık dünyanın bir alanın altını görememesi lazım. Eğer altını görecekse tabii ki landscape ile yapmamanız lazım. Burada seçebiliyorsunuz parça parça gördüğünüz gibi altına gidip. Fakat herhangi bir şekilde bir şeylerini değiştiremiyorsunuz. Değiştirememe sebebiniz selection moddayken landscape'in direkt etki yapamamanız. Sadece landscape'in konumunu değiştirebiliyorsunuz böyle. Sonradan güncelleniyor hatta, direkt değil, onu da fark etmişsinizdir. Tekrardan landscape'e geldiğimiz zaman Manage, Sculpt ve Paint diye 3 alan var. Paint boyama alanı, bunu bir sonraki video üzerinde göstereceğim. Bundan sonra artık ne zaman izlerseniz. Sculpt, bunu sculpt demek aslında arkadaşlar teknik olarak bir Kil ustasının bunu işlemesi gibi bazı yerleri yukarı çekme, bazı yerleri aşağı çekme. Sculpt'ın Türkçesini unuttum. Manage'da idare etme. Peki idare etmede ne var? Seçebiliyorsunuz belli yerleri gördüğünüz gibi. Bunun detaylarını değiştirebiliyorsunuz. Veya import edebiliyorsunuz data olarak. Bu farklı şeyler arkadaşlar. Buna ihtiyacımız yok. Çünkü dışarıdan da landscape falan alabiliyor bunlar. Yani başka programlar üzerinde tasarım yapabiliyorsunuz. Bazen daha iyi olabiliyor. Burada önemli olan iki tane şey var arkadaşlar. Birincisi new deyip yeni bir landscape oluşturabiliyorsunuz buna bağlı. İkincisi de add deyip burada bitişlere farklı uçlara noktalar koyabiliyorsunuz. Yani bunun büyüklüğünde vermiş olduğumuz data kadar büyütebiliyor gördüğünüz gibi. Brush size diyor. Yine bunu büyütüp çok daha büyük bir forma sokabilirsiniz ama bir yapmak sağlıklıdır. Şöyle yapalım tekrardan. Delete diyerek de bazı landscape parçalarını silebilirsiniz. Yani başlarken oluştururken buradaki girmiş olduğunuz datalar önemli bu yüzden. Sculpt kısmına gelecek olursak arkadaşlar, iyi ki olan Sculpt zaten seçeneği bir şeyin aslında bastığınız sürece yukarı gitmesini sağlıyor gördüğünüz gibi. Peki yukarı niye gitmesini isteriz? Dağ yapabiliriz, ova yapabiliriz, birazcık düz bir alan yaparız, çıkıntı yaparız, aşağı çekeriz falan. Her türlü şey yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi mouse üzerine getirdiğim zaman landscape'i ortada daha küçük bir kare, dışında daha büyük bir kare olduğunu görürsünüz. Bunu ben SS alacağım ve bunun üzerinden anlatacağım. Daha iyi olacağına eminim. Şimdi arkadaşlar bu şu demek. Mouse'la göstereyim daha rahat olur. Burada bir kuvvet uyguluyor gördüğünüz gibi 0.3 diyor. Altında brush size'ı var bu büyüklüğü ve altında brush falloff'u var. Falloff'u. Bu ne demek biliyor musunuz? Ortadakine bunun kuvvetini uygulayacak 0.3. Tamam. Buraya 0.3'ü uyguluyor. Buradan çıktıkça arkadaşlar tam bu noktada 0 oluyor. Yani bu sayede ne oluyor? Daha doğal bir şekilde azalttığı için buradan buraya daha doğal bir şekilde yukarı çıkıyor. Yani siz landscape'e direkt bir şöyle çok az böyle kaldırırsanız alanın hepsinin yükselmediğini, bir kısmının da böyle yumuşak bir şekilde çıktığını görürsünüz. Tabi böyle basılı tutarsanız böyle yükselecektir. Fakat yine burada da gördüğünüz gibi çıkıntı oranlı bir şekilde yapıyor. Burada farklı seçenekler yapabilirsiniz. Ya brush size, tool strength'i artırırsanız bastığınız zaman çok hızlı yükselecek arkadaşlar. Bunun için var bu.
Altındaki brush size zaten genel büyüklüğü. Burada ince çalışmak isteyeceksinizdir çoğu zaman. Hatta 2048'lik bir büyüklük çok bile bazen. Altındaki fall off'u artırıp azaltırsanız da arkadaşlar, böyle yaparsanız da gördüğünüz gibi çok daha ovasal veya tam tersi yaparsanız da kuvveti her yere yapacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani bunda mesela yukarı yüzey düzken bunda mesela yukarı yüzeyi çok daha sivri bir derece olmadığı için. Default olan ama oldukça iyi bence, idare eder. Daha sonra arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken şey, yine değinmedim şuraya. Yükselti yaparken ne şekilde yapacaksınız? Mesela böyle yaparsanız arkadaşlar yükseltiyi bu şekilde yapıyor. Hatta bunun texture'ını atabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi bu sefer yükseliyor. Hani dışarıdan onu kullanabilirsiniz yine. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle yükseliyor. Farklı varyasyonları var burada. Onun dışında şöyle bir design var yine. Bu yine farklı bir şey gördüğünüz gibi. Bazı parçaları büyütüyor, bazılarını büyütmüyor. Bu da pattern olarak yapıyor. Aşağıda verdiğiniz texture'a göre buradan o texture'ın detaylarını da değiştirebiliyorsunuz, yükseltebiliyor. Bu da alfa brush'ına göre yapıyor. Yani diğer tarafları hiç yükseltmiyor. Sadece siyah yerleri yükseltiyor. Bu komple arkadaşlar bir parçayı büyütüyor. Bunu çok kullanmanızı tavsiye etmem ama çok iyi bir şey değil. Default olana geldiğimiz zaman arkadaşlar bunlar da yok. Default olanda bir de bu fall off'u var ya, yani değerini kaybetme şekli. Onun da arkadaşlar farklı varyasyonları var aslında. Mesela böyle yaparsanız daha farklı şekilde yok olduğunu göreceksiniz fall off olarak. Gördünüz mü? Daha şekil olarak daha farklı bir çıkıntı sağlıyor. Erase ile arkadaşlar yapmış olduğunuz bütün çıkıntıları ne yapabiliyorsunuz? Silip ilk formuna, yani sıfırlayabiliyorsunuz. Burada yine tool strength'i artırırsınız. Çok hızlı sıfırlarsınız. Eğer mesela her şeyi düzlemek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Burada yine silerken de bir fall off durumu var. Büyüklüğü de var. Smoothness yumuşatıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey. Mesela böyle, burası da böyle. Smooth'u seçersek bu şekilde yükseltiyi arkadaşlar çevresine göre yumuşatıyor. Tabi aşırı yumuşatırsanız ister istemez sıfıra yakın bir şey oluyor. Yine sıfır olmuyor ama bayağı bir yumuşatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani siz mesela burayı çok keskin buldunuz diyelim ki. Şöyle default halini yapayım. Çok keskin buldunuz ve yumuşatmak istiyorsunuz. Buraya basıp böyle yumuşatabilirsiniz. Bu sayede mesela daha doğal bir görüntü sağladık. Hatta işte bu tepeyi de böyle yumuşattık falan filan. Yani ben tasarımcı değilim. Bu size kalmış.
Flatten alanı direkt düzlüyor arkadaşlar. Çevresine bakıyor. Ben diyor burayı düz nasıl yapabilirim diyor. Öyle düzlüyor. Yani bunu da ne üzerine kullanabilirsiniz? Mesela ikinci katman yaptınız. Dağ gibi bir yere yükseliyor ama ondan sonrası belli bir seviyede sabit. O kısımda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zemine göre şey yapıyor. Düzlüyor. Yine Erase'de sileceğim burayı komple. Erase'in hatta büyüklüğünde çok yapıp tool strength'inde çok yapayım. Tek de dümdüz yapayım. Evet. Rampa birazcık ilginç arkadaşlar. Rampada koyuyorsunuz. Başka bir yere daha koyuyorsunuz. Yükseltiyorsunuz. Add ramp diyorsunuz ve rampa ekliyor. Gayet güzel bir özellik. Buraya koydunuz. Yukarı çektiniz. Add dediniz. Gördüğünüz gibi koyduğunuz yerden rampasını ekledi. Şöyle çektiniz. Add dediniz. Rampasını ekledi. Reset deyince aldığı yeri götürüyor bu arada. Burada yine rampa ile alakalı birkaç detay var. Yani mesela side fall off, yani yanların ne kadar sivri olacağı. Mesela şöyle yapıp orada da yine görebiliyorsunuz. Mesela şöyle yaparsam ve şöyle yaparsam çok daha aslında büyüklüğünün daraldığını görebilirsiniz. Yani o rampanın. Mesela burada şöyle yaptım. Rampa ekle dedim. Gördüğünüz gibi çok daha geniş bir rampa ekledi. Texture tabi uzayıp yakınlaşınca böyle olabiliyor. Bu da normal. Bunun dışında width'i var. Bu da genel genişliğidir muhtemelen. Aynen, bu da hani rampayı çok büyük yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine silelim burayı, düzleyelim. Erozyon direkt aşağı çökertiyor aslında yapıyı. Bu kadar aslında yapı olarak. Yani nasıl anlatabilirim başka bilmiyorum. Erozyona uğratıyor işte. Bayağı bir çökertebiliyorsunuz bu şekilde. Daha böyle çukur gibi, daha böyle göl alanı falan oluşturacaksanız bu şekilde oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda doğal da bir yapı sağlıyor. Surface thickness'ı gibi, irritation'ı gibi yapılarla daha farklı şeyler sağlayabilirsiniz. Çok da kullanmadım. Noise rastgeleliğini ifade ediyor. Mesela şöyle yaparsanız yukarı tarafa doğru da yine bir şey sağlıyor yani sadece lower derseniz aşağıya doğru yapıyor olması lazım. Burada yine bir thickness'ı var, tool strength'i var. Burada erase dediğim zaman yine eski formuna geldiğini görürsünüz. Mesela smooth deseydim yumuşatacaktı. Flatten deseydim de çevreye göre bir şey alacaktı arkadaşlar. Yapı alacaktı. Şöyle düzleyeyim. Eyvah. Şeyi aldım yanlışlıkla. OBS'i aldım yayın içeriğimi. Video içeriğimi. Evet. Burayı tekrar düzledim. Hydro falan var arkadaşlar. Ben bunu hiç kullanmadım. Hydro ne yapıyor bilmiyorum. Okuyalım.
Yağmurdan sonraki şeyi simüle et diyormuş. Yani mesela erozyon yaptım. Hidro dedim. Valla farkını çok da anlayamıyorum açıkçası. Yani bu tool'a hiç ihtiyaç duymadım. Tekrar okuyalım. Simulates erosion caused by rainfall. Ha. Şöyle bir şeymiş. Ya böyle bir çıkıntı var. Buna bunu yaptınız. Bunları bir default yapayım. Galiba çıkıntıları mı yapıyor? Çok da mesela belli olmuyor. Noise genel olarak arkadaşlar ne denir? Verilen dataya göre içerisine arkadaşlar blend ediyor aslında. Yani çevreyi rastgele sayılar, noise demek 0 ile 1 arasında rastgele bir sayı limiti döndürüyor. Onu yapıyor. Bunu da kullanabilirsiniz bu arada bazı yerlerde. Mesela uzak dağları falan bu şekilde yapıp sonradan birazcık polishleyebilirsiniz elle. Birazcık silip falan. Bu şekilde de noise'ı kullanabilirsiniz. Noise'ı kullanıyorum ben. Alt kısmı hiç kullanmadım. Yani bir yeri maskliyor musun? İşte dışta bırakıyor musun? Blueprint diyor. Custom bir şeyler. Mirror direkt olarak ikinci tarafını galiba şey yapıyor. Yani ben burayı şöyle yapsam, Mirror'a apply desem aynı tarafa geçiriyor. Eğer hani alanı kullanmak istiyorsanız. Copy'den galiba alanı kopyalıyorsunuz datasını, select'ten de öyle seçebiliyorsunuz gibi. Alt kısmı hiç ihtiyaç duymadım. O yüzden de hiç de kullanmadım. Clear deyip temizleyeyim o alanı. Erase deyip tekrar sileceğim. Bu alanlar bu şekilde arkadaşlar. Yani zaten Sculpt, Erase, Smooth, Flatten, Ramp ve Erosion'u bir de Noise'u kullanarak her şeyi yapabiliyorsunuz. Temelde landscape bu şekilde oluşturuluyor. Direkt şu anda bu karakter üzerinde yürüyebileceği bir nokta. Yani sağ tıklayıp play from here dersem problem olmadan yürüdüğünü görebilirsiniz. Hatta tekrardan landscape moduna geçip sculpt deyip birazcık şunu küçültüp şöyle böyle alanlar oluşturup sağ play from here dersem yukarı çıkarken yine karakterin çok zorlanmadığını, hatta ona göre ayağında koyduğunu falan da görebilirsiniz. Bu şekilde. Tabi bu kadar olmaması lazım diklikte. Saçma da bir görüntüsü oluyor. Ama siz temel noktasını anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde landscape'lerinizi oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz. Bir süre bekleyerek bir sonraki videolarda falan landscape'ler ve çevre tasarımıyla alakalı farklı şeyler öğrenebilirsiniz. Hoşça kalın.